Şimdi her bu cindaları zaten ilk başta cin, onun, onları bir ilk başta himayesine alıyor ve ondan sonra da onun beynine oturup bir kürsü koyuyor.
Hı hı.
Beynine şunu yap, şöyle yap, böyle yap. Eğer bir kişi, ben bunu açık söylüyorum, hodri meydan diyorum, Allah adına diyorum, bunu hak olanı söylüyorum. En büyük kral hoca dediğiniz cindar olan kişi olup olmadı nasıl? Namaz kılamıyorsa ve kılmıyorsa o kişi cindardır. Kusura bakmasın. Anladın mı? Yani adamın yüzüne bakıyorsun, bakınca doyarsın derler ya bizim Anadolu'da. Adamın yüzünden ki hal, evet sirahat ediyor karşıdaki kişiye. Bu adam namaz kılamıyorsa ve namaz kılmıyorsa kusura bakma, bu cindardır. Üflemeyi herkes üfler. Ben de üflüyorum. Oldu mu? Olmadı. Olmaz.
İşte hocam insanları kandırmak e, hele hele böyle konularda çok kolay.
Çok oluyor.
Çünkü suistimale açık halde.
Çünkü insanların inanç ve duygularıyla o ele alabiliyorlar.
Yani suistimal edilmeye açık çünkü bir sorunu var, bir sıkıntısı var. Bunun için bir çözüm, çıkış noktası arıyor. Ve o an her şeye güvenip inanacak pozisyonda, durumda.
Yani düşünün bir normal herhangi bir asgari ücret veya üstünde çalışan bir insan bir nuska için on beş milyar nasıl verebiliyorsunuz? Ben nasıl alabiliyorsun, nasıl bir güç? Bu da işte dediğim gibi gözlerinde ve ruhlarından bu cinler olduğu için öbürünün karşıdakini etkileyebiliyorlar. Çok bizim mesela medyada tanıdığım bir, bir şahıs var. Var. Etkisini altına alabiliyor insanlar. Var çok.
Çok var hocam. Yani bunu e, ekranlarda farklı amaçlı kullananlar da var bu konuda.
Var. Bunun unsuru nedir? Bu şartların veya ifrit dediklerimiz göze yerleşiyor.
Hı hı.
Karşı kişinin. Evet, kalbin ve ruhun, ruhun arasında onun yansıyıp çekiyor. Bir de erkeklerin ve şu anda insanın çoğusunun ifrit boyutu var yani. İfrit belden aşağı, yani göbekten aşağı kasık bölümüne oraya yerleşti. Bu kişi sürekli zina ile hemham olur. Yani sürekli zina ehli olur. Tırılıyor. İçindeki o ifrit yapabiliyor. Yaptırıyor. İşte onun için bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor.